Medine'de Ebu Derda adında bir sahabi vardı. Onun çok güzel bir hurma bahçesi vardı ve bu bahçe onun tüm geçim kaynağıydı. Peygamber Efendimiz bir gün cennetteki hurma ağaçlarından bahsederken Ebu Derda'ya dönüp şöyle buyurdu. Ebu Derda, hurma bahçeni Allah yolunda sadaka olarak verirsen karşılığında sana cennette bir hurma bahçesi verilecektir. Ebu Derda hiç tereddüt etmeden hemen bahçesini bağışladığını ilan etti. Koşarak bahçesine gitti. Kapıda hanımı Ümmü Derda ve çocukları vardı. Onlara seslenerek şöyle dedi. Ey Ümmü Derda, bahçeden çıkın, zira ben onu Allah'a sattım. Artık o Allah ve Resulünün malıdır. Ümmü Derda bu haberi duyunca çok sevindi ve eşine şöyle bir karşılık verdi. Ne karlı bir ticaret ey Ebu Derda! Allah senin ticaretini mübarek kılsın. Bu olay sahabenin dünya malına ne kadar az değer verdiğini ve Allah yolunda fedakarlıktan çekinmediklerini gösteren en güzel örneklerden biridir. Ebu Derda yaptığı bu fedakarlık cennetteki ebedi bir bahçeyi kazanmasına vesile olmuştur.